Acarsoy Tekstil'de çalışan ve hakları için direnen kadınların yanındayız. Onların deste- direnişine destek olmak için buradayız. Acarsoy Tekstil'de çalışan bu kadın arkadaşlarımız hem iş yerinde cinsel tacizle hem mobbingle, aşağılama, hakaret, şiddetle karşı karşıya kaldı. Hem de bunlar karşısında direnirken örgütlenme hakkını kullandığı için, sendikalaştığı için işten atıldı. Hem de türlü bahanelerle. Biz biliyoruz ki bu arkadaşlarımızın atılma sebebi hem iş yerinde hem de sonrasındaki direnişleridir. Sendika haklarını kullanmasıdır ve patronların işçileri sömürmek için bütün yolları denemesine karşı hak mücadelelerin bir sonucu olduğunu biliyoruz. Arkadaşlarımız iş yerinde sadece emeğinin sömürülmesiyle karşı karşıya değil. Arkadaşlarımız hem düşük ücretlere, erkeklere göre daha düşük ücretlerle çalışıyor. Hem uzun saatler yoğun ve güvenliksiz e, ekipmanları olmadan, verilmeden çalışıyorlar. Can güvenlikleri hiçe sayılıyor. Bir taraftan kadın oldukları için cinsel tacize uğruyorlar. Bir usta üzerlerine yürüyebiliyor ve bunu yönetimdeki bir arkadaş bunun normal bir şey olduğunu söyleyerek meşrulaştırmaya çalışıyor. Hatta eline bulup cinayetini hatırlatıyor. Bu bir gözdağıdır, bu bir tehdittir. Arkadaşlarımızın yanındayız. Böyle bir kriz ortamında bu kadar yüksek enflasyon varken, bu kadar yoksulluk varken, biz kiramızı ödeyemiyorken, akşam yapacağımız yemeği nasıl çıkaracağımızı düşünürken hem düşük ücrete çalışıyorlar hem de haksız yere işten atılıyorlar. Ama biz biliyoruz ki bu krizlerde bizim üzerimizdeki yük bu kadar artarken, sadece iş yerinde değil, hanede de bu kadar artarken, zenginlerin, sermayenin, patronun kira ertelemelerini, vergi indirimlerini görüyoruz.
Acarsoy işçisi yalnız değildir. Acarsoy işçisi yalnız değildir. Acarsoy işçisi yalnız değildir.